Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben TAELESS PKXD. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kreatör olabilecek miyim? Bunun hakkında konuşacağız. Arkadaşlar kreatör olmak için bu videonun izlenmesi gerek. Lütfen arkadaşlar bu videoyu 4 kez ya da 5 kez izleyebildiğiniz kadar yeniden tekrar tekrar izleyin arkadaşlar. Çünkü kreatör olmak için bir şansım olabilir. Ve arkadaşlar sizden ricam 5 kez keşfet yazabilir misiniz bu videoya lütfen? İsterseniz bir kez bile yazsanız cidden benim için yani çok yardımınız dokunur. Ve ana sayfa yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Yani istemiyorum yani sadece yani nasıl söylesem hani sizden yardım bekliyorum. Umarım hemencecik yardım edersiniz. Hemencecik kreatör olabilirim. Kreatör olunca sizlere belirteceğim. Kreatör olunca sizlere belirteceğim yani kreatör oldum diye. Ve arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz öbür videolarda.